Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Alfa Solar Enerji'yi inceleyeceğiz. Alfas'ta son durum ne? Alınır mı? Satılır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Alfa Solar Enerji bildiğiniz gibi geçen sene sonlarına doğru, yani Kasım ayında işlem görmeye başlamıştı. Halka sonrası ardından 343 seviyesine kadar çıkmış. Devamında bir düşüş trendi bu hareketin bir düzeltmesini gerçekleştirmişti. Tekrardan bu kanalı kırmasıyla birlikte daha yüksek bir tepe yaparak yoluna devam etmiş ve son 409 hareketinden sonra da burada bir hızlı bir geri çekilme, tepki ve tekrardan geri çekilme derken burada 367 direncine takıldı. Yani şu anlık görüntüde yeni bir zirve yapamadı. Bu hareket şu anda 367 ile sınırlandı. Ardından gördüğünüz gibi şurada zaten desteğin kırılmasıyla satışlar bir kademe daha devam etti ve 238 seviyesine kadar geriledi. Şu anda da %10'a yakın bir düşüşte 318 seviyesinde fiyatlanıyor. Şimdi arkadaşlar Alfa Solar Enerji bildiğiniz gibi şirket demiş ki benim değerim demiş %20 iskontolu 60 lira civarında demiş ve buradan alan arkadaşlara fiyatlamalarla beraber 350'ye kadar çıkmış, yetmemiş 410 seviyesine çıkmış ve şu anda da 318 seviyesinde fiyatlanıyor. Şimdi şirketin temel tarafında hiçbir sorun yok. Orada temel analizi arkadaşlar daha iyi yorumlayacaktır. Ancak şu andaki ilk çeyrek karı üzerinden değerlendirirsek bile olması gereken değerinin çok üstünde fiyatlandığını düşünüyorum. Hem temel olarak hem de teknik olarak. Teknik olarak da kısa vadeli göstergelerde aşırılık var ki zaten haftalık göstergesinde de aşırı alım satım noktasında, yani aşırı alım noktasına gelmiş durumda. Bu yüzden temel tarafında özellikle söylüyorum, bir sorun olmamakla beraber ben şirketin çok fazla değerlendiğini düşünüyorum. Bu süreçte hisse fiyatındaki bu değerleme gerçek değerini yansıtmadığını düşünüyorum. Bu demek değil ki hisse buradan yükselip tekrardan 460 seviyelerine gitmeyecek. Sadece burada yatırım yapan arkadaşlar artık Alfas tarafında, yani birçok temel tarafında gösteren aşırı fiyatlandığını düşünmeleri gerekiyor. O yüzden arkadaşlar burada alım yapmayı düşünen arkadaşlar, uzun vadede veya Alfas'ı portföyüne eklemek isteyen arkadaşlar bu satışların devam edip etmesini beklemeli ki daha önce de bakın 309 seviyesi kırılmasıyla birlikte satışlar zaten 230 seviyesine kadar gerilemiş. Bu satış furyası devam eder ve 309'un altına kalırsa, bu da bizim zaten bildiğiniz gibi 13 ve 21 EMA'lar burada kritik bir eşik, her zaman düşüşlerde ve yükselişlerde şurada olduğu gibi düşüşü kırarsa aşağı yönlü, yukarı geçerse de yukarı yönlü bir hareketi her zaman bekliyoruz. Ve burada da şu anda EMA'ya gelmiş durumda. Bu EMA'nın altında günlük kapanış yapabilirse Alfas'ta biz o zaman aşağı yönlü hareketler göreceğiz. Yani satış baskısının devam ettiğini göreceğiz. Bu da bize arkadaşlar 270, 238, 270, evet 238 seviyelerine doğru itebilir. O yüzden Buradaki harekete önemli dikkat etmeniz iyi olacaktır. Teknik göstergelerin dediğim gibi bir aşırılık var. Bu satış baskısı da devam ederse ki buradan alan arkadaşlar risk almak istemiyorlarsa kesinlikle 309 seviyesini stop loss yapmalıdır. Bu kısa vadeli trade eden içinler arkadaşlar. Yani uzun vadeli almıştır adam buradan. Niye satsın, biraz daha bekler. En azından buranın geçilip geçilmediğini kontrol eder. Zaten burası artık geçilememiş. 3 kez denenmiş. Hatta burada 3 kez değil 5-6 kere denenmiş bu direnç ve geçilememiş. Geçilememesi de bize artık yeni bir zirvenin yapılamayacağını, yani trendin biraz daha zayıfladığını gösteriyor şu aşamada. Eğer bu hareket dediğim gibi 309'un altında kalırsa düşüş devam edebilir. Burada bu seviyelerde alım yapan arkadaşlar özellikle dikkat etmelidir. Ancak siz uzun vadeli yeni alım yapmayı düşünüyorsanız da yine 309'un altındaki hareketleri takip edin ki tekrardan 238 seviyeleri hedef olabileceği için buralardan isterseniz alım gerçekleştirebilirsiniz ama burası da çok kritik bir eşik. Neden kritik bir eşik? Onu da söyleyeyim. Burada gördüğünüz gibi mavi bir trendimiz var arkadaşlar. Bu kanalın kırılmasıyla birlikte satışlar yine de devam eder. Yani işte 174 gelmez demeyin. Birçok hissede halka arz sonrası yakından takip eden arkadaşlar bilecektir. Çok büyük değer kayıpları gördük ama Alfas'ın temel tarafı sağlam olduğu için bu kadar satış olmayabilir. Ama buranın önemli bir destek olduğunu da bilmeniz gerekiyor. Yani risk alacak arkadaşlar. Bu seviyelerin kırılması, satış baskının devam etmesi durumunda isterlerse 238 seviyesinden risk alabilir ve tepki yükselişlerini de satabilir. Uzun vade için söylüyorum. Burada uzun vadeci arkadaşlar bu seviyeleri takip edebilir arkadaşlar. Teknik tarafı aslında bu şekilde. Yükselişler devam etmez mi? Edebilir. Bakın burada daha önce 1, 2, 3, 4, 5 kere bu destekten tutunmuş. Desteği kırınca satışlar hızlanmış. Dikkat ederseniz kırmızı mumlara. Eğer ki burada kalabilirse yarınki işte bugün zaten %10'a yakın bir düşüş gerçekleşmiş. Yarın satış furyası devam etmez ki yarın zaten cuma günü bildiğiniz gibi borsa kapalı. Pazartesi günü diyelim biz buna. Satış furyası devam etmezse bu saniye üstünde tutunması durumda 367 yine burada önemli bir direnç olarak karşımıza çıkacak. Daha önce geçemedi bu direnci, geçerse kısa vadede 410, uzun vadede 461 seviyeleri hedef olabilir. Tabi bunun için dediğim gibi 367 burada kritik eşik. Yükseliş için bu direnç kesinlikle geçilmesi gerekiyor. Bu geçilmezse 410'u ve üstündeki 460-470 seviyelerini unutun yani daha doğrusu. Alfa Solar için hemen toparlayayım. 367 geçerse arkadaşlar en son zirvesi 410. Bunun üstüne günlük kapanışlarda 460-470 arasını hedef fiyat olarak takip edebilirsiniz. Kısada da 309 önemli bir destek.
Burayı anlattım zaten, bu desteğin kırılmasıyla birlikte düşüş devam edebilir. Yani Alfas tarafında satış baskısının sürdüğünü görebiliriz. Bu da bizi 270 desteğine ve ardından 238 seviyelerine taşıyabilir. Uzun vadeci alacak arkadaşlar isterlerse buradan risk alabilir. Ancak bura kırılırsa düşüş devam edecektir. Onun için Alfas tarafında arkadaşlar teknik seviyeler bunlar. Bu seviyelere dikkat edin. Özellikle trade eden arkadaşlar, uzun vadeci için belki çok sorun olmayacak ama trade eden arkadaşlar için önemli destek direnç seviyelerini söyledim. Bu seviyelere önemli takip edin. Çünkü düşüş başlarsa satış baskısı da devam edebilir. Hem teknik hem temel olarak bildiğim kadarıyla anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Zaten şu an ettiği kar üzerinden bir hesaplama bile yapılsa Alfas'ın çok fiyatının üstünde değerlendiğini görüyoruz açıkçası. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Cümleten bol kazançlar, hoşça kalın.